Göstere bakayım neredesin?
Diyor belli ediyorum. Bak bir dakika. Ah şuradayım. Eymen. Ya pisliksin ya.
Birini gördüm. Bir, bir, bir tane çocuk gördüm gibi ya ben.
Vallahi pisliksin.
Sana mı gitti mermi?
Gitmedi. Neden gidecek?
Aa, arabaya atladı. İyi ya. Şevval. Bir kadar oradasın. Oradasın.
Seni görüyorum ama mermim gitmiyor ya. Ona sinir oldum.
Ne yapıyorum şu an?
Ya da yuvarlıyorum gayet bari.
Nasıl görüyorsun ya? Hile mi açtın?
Şu anda da bir tane saman balyasındasın. Ya.
Bak oğlum.
Bak gerçekten bir dürbünüm olsa. Neredeyim ben? Ha söyle bir.
Kapının arkasındasın.
Vay be. Ama kapı kolay kolay kırılmayacak.
Kırıldı. Mı?
Yok.
Sürün sürün kaçamazsın kardeşim. Görüyorum bunları.
Lan. Alan bende. E ne yapacağım? Alan bende.
Ee, araba yok.
Çok güzel. Hoppala.
Oğlum sıyırmıyor bile. Nasıl bir şeysin, kollusun sen?
Oğlum dört x A V M ne kadar metre var aramızda.
Ya sen neredeydin?
Ya doğru düzgün altı x gibi bir dürbün yok mu ya?
Hayır, damladığıma kadar görmüş çocuk. Vuramadı ya dört x'e.
Oğlum vurulmuyor vurulmuyor. Kaydı izlersen bak görürsün gerçekten vurulmuyor.
Hayır, sıyırmadı bile de. Oradan şaşırdım.
Ama vurulmuyor ki.
Şer rush atarsam öldüremem. dokuz yüz otuz iki pingim var.
Başlatmayacağım sana. Dürbün arıyorum.
Neredesin ki sen?
Ya yok mu dürbün, dürbün ya? Vallahi P U B G Mobile kendinden yıldırıyorsun.
Şer bana M K çıktı.
Drop'tayım kaylar evet.
İki tane çıktı. P U B G bu drop'a geleceğimi de biliyor.
Ayak sesi. Eymen'cim.
Nasıl yani? E ben almıyorum ayak sesi. Hile mi açtın ya?
Bak bir de drop'tayım diye yalan söylüyor. Nasıl da kıvırıyor hemen.
E drop'u geçtim. Sen drop'tayım mı dedin? Allah Allah.
Nasıl güzel kıvırıyor. Nasıl güzel kıvırıyor ya. Yat bakayım aşağı. Lan sen nasıl ölmedin? Canın kaç? Ya senin canın kaç?
Sıfır. Bak bir tane bile inmedi. <laughs> Yat bakayım aşağı. Yat bakayım aşağı.
What?
Trebilansa yine D N A. Hadi bakayım.
Eymen kaydı izle.